Kenan hoş geldin.
Bir saniye.
Nasılsınız?
Var olun. Siz nasılsınız?
İyi misiniz? Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah iyilikler versin.
Kenan Bey aradı zaten Suyangır'dan.
Evet.
Sağ
Bizi
Sayın az
olsunlar.
de
aşağıda otururuz. Orada bir şey ikram edeceğiz.
Hay hay.
Siz de teşrif
Çayı ayranı hazırlayın öyle. Değil mi yani?
Varlığınızı, yaptıklarınızı, düşüncelerinizi, her şeyi.
Engin, anlatırken birkaç fotoğraf çeksin.
Var olsunlar.
Gerçekten öyle.
Geç, geç, geç anlat.
Örneğin sol üst köşede yılan motifleri var. Bunlar yılanların zehrini bir kaba boşaltmasının figürü. Şu noktadaki. O da yapısı. Manastırdan çok daha eski bir döneme ait.
İlk burayı kurdular.
Evet.
İbadet edebilmek için.
Aslında evet şöyle Hülya.
Bu kutuplaşma dönemleri, ayrılık dönemleri tabii ki benim duygu olarak çok içimi acıtıyor. Çünkü biz binlerce yıldır, bin yıldır bu topraklardayız ve birbirimize hep saygılı olduk, hep sevgi içinde olduk, hep beraber hareket ettik. Ama son zamanlarda evet, bu benim içimi acıtıyor, kalbimi acıtıyor. Ben istiyorum ki bir an evvel barış olsun, huzur olsun. Herkes tekrardan barış içinde kol kola gülsün, eğlensin. Herkes birbirinin dinine, diline, kültürüne saygılı olsun. Bu, benim isteğim bu.
Yüreğinize sağlık. Bir de Akil İnsanlar grubundaydınız. Son dönemlerde biraz uzaklaştınız mı gibi.
Yok, zaten o bir 2 aylık bir çalışmaydı. Bitti, o kadar.